Hanımlar beyler, Uykusuzlar Kulübü devam ediyor. Ben artık programın bu bölümünde heyecanlanmaya başlıyorum. Çünkü ilk defa 4 güzel kız ve 4'ü de stand-upçı ve ben bir masanın etrafına <laughs> dizilmiş oturuyoruz. Hakikaten heyecanlı bir olay. Acaba kadın stand-upçılar olacak mı derken bir anda 4 kadın stand-upçıyı bir arada buldum ve onların bir grubu var. Stand-up grubu, stand-up gösterilerinin ismi Çok da Fifi. Hanımlar beyler, Aslı Akbay, Deniz Özturhan, Hande Yögen ve Şirincan Çakıroğlu bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aslı, Deniz, Hande ve Şirincan. Bir de Meltem Parlak var.
Evet.
O da yok yazıyoruz onu. O gelemedi.
Evet, o gelemedi.
Maalesef rahatsızlanmak suretiyle.
Hastalandı maalesef.
İlk başta 7 kişiymişsiniz. O şey ne oldu? İkisini öldürdünüz mü?
Öldürdük, evet. <laughs> Yolda düşenler oldu.
Gömdük.
Ekibimizden yolda birazcık eksilenler oldu. Bir arkadaşımız zaten çok gençti. Daha kariyerinin çok başındaydı. Biz de yeni yeniydik grupta. O öyle ayrıldı. Bu sene de aslında çok sevdiğimiz, beraber çok güzel vakit geçirdiğimiz Buse arkadaşımız ayrıldı. Kariyerine öyle bir yön vermek istedi.
Olur, güzel.
Tabii ki biz de onun her zaman destekçisiyiz, arkasındayız hala.
Aslında bu kadınların kurduğu bir rock grubu gibisiniz. Yani hakikaten bana çok sağlam geliyor yaptığınız şey. Peki bir tanıtım videonuz var galiba. Bir bakalım ona beraberce.
Hadi bakalım. Bakalım.
Çok daha ücra yerlerde yapanlar da oluyor.
Peki. Şimdi bu <clears throat> tabii ki olması gereken stand-up gösteriyi yapıyorsunuz. Yani bir zamanı paylaşıyorsunuz. Kaçar dakikalık bir?
20-25'er dakikalık bir gösterimiz var.
Evet.
2 saat sürüyor toplamda.
Çok güzel.
İşte yani sırayla çıkıyoruz.
Hepimiz sırayla sahneye çıkıyoruz.
Evet.
Aynen sırayla sahneye çıkıyoruz.
Bence olması gereken şeyi birileri sonunda yaptı. Sizi tebrik ediyorum.
Ay ne güzel. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Sizi tebrik ediyorum. Yani kaç? Ben bu konuda kabiliyetsizim. Tek başıma çıkıp bir şey anlatmak konusunda.
Estağfurullah.
Hakikaten öyle. Ve hiç de girmedim bu işlere. Çünkü biliyorum ki yapamazdım. Çok iyi yapan arkadaşlarım, çağdaşlarım var. Ama ve lakin hep bunlara, bu işin nasıl olduğuna hep merak saldım.
Hı hı.
Hep merak saldım. Ve kadınların bu işi yapıp yapamayacaklarını çok düşündüm. Çünkü Amerika'da ve Avrupa'da, ama önce Avrupa'dan başladı kadın stand-upçılar. Çünkü Amerika'da erkekler bu işi ele geçirmişlerdi. Sonra Amerika'ya da sıçradı kadın stand-upçılar. Şimdi ülkemizde de var. Yani aslında hani zamanın ruhu diye bir şey varsa siz bunu yaşıyorsunuz ve yaşatıyorsunuz. Çünkü artık kadın stand-upçıların zamanı geldi. Bu iş erkeklerin tek elindeydi. Fakat yıllardır anlatmaya çalıştığım şeyi sonunda Netflix belgeseli olarak gördüm. Yıllardır onu anlatmaya çalışıyordum. Bu Jerry Seinfeld'in belgeselinde adam anlatıyor.
Neymiş acaba?
Diyor ki çalıştığım kulüpte bir tane esprim vardı. Bir dakika, 1,5 dakika sürüyordu. Onu yapıyordum. Sahnede kalma süremi 3 dakikaya çıkarmaya çalışıyordum. Fakat ikinci esprim bir türlü tutmuyordu. Bir türlü o 1,5 dakikayı geçemiyordum. Şimdi bunu diyorum ki ya kardeşim artık bak Netflix'te de var yani. Sana anlatmaya çalıştığım şey orada da var. Orada seyret. Bak adam kaç sene böyle devam etmiş 1,5 dakikayla. Şimdi bu genç adam, kadın bana geliyor diyor ki abi benim 1,5 saatlik gösterim var. Ya yapma.
Yani.
Yani o 1,5 saat değildir. Orada belki bir tane espri vardır. 1,5 dakikalık olabilir. Aynı Jerry Seinfeld'de olduğu gibi. Sen onu sahnede duruyorsundur 1,5 saat. Fakat bu tuğlalar gibi, sizin arkanızdaki tuğlalar gibi üst üste konması gerekiyor. Ve bizde de tabii işi bizim stand-upçılar bozdu. Çünkü bizim Cem Yılmaz daha işe başlarken bana bir gün dedi ki ya dedi Eddie Murphy de kim ulan dedi. <laughs> Şimdi çok iyi dedi ama bak bayılıyorum. Yani gözünü Ali'ye Veli'ye değil Eddie Murphy'ye dikmişti.
Eddie Murphy'ye dikmişti o sırada.
Tam o sıralarda Eddie Murphy 2 saatlik filan bir şey yapıyordu ama kaç tuğla üst üste. Daha başladım 1 saat 1,5 saatle filan olmadı. Sonra bu sağlam adamlar çıkınca, sağlam tipler gelince, bütün bir hikaye olunca bu sefer herkes şey başlamak zorunda kalıyor. Aa bende de var bir 1,5 saat 2 saat filan.
Evet. Doğru.
Yani hani bütün şarkıları söyleyen şarkıcı tip gibi.
Şimdi aslında stand-up'ta şöyle bir şey var.
Yani
Evet, dediğiniz çok doğru, çok haklısınız.
hala da sizin formatınız gezer dünyada, kulüplerde falan
Açık
Doğru.
filan.
mikrofon
Belli açık
Açık
formatları
mikrofon
mikrofon formatı, bravo.
aslında bunlar. Evet, evet.
her zaman belli bir süresi vardır ve o süre belli bir zaman içerisinde uzar. Haklısınız, dediğiniz çok doğru. Ama şöyle oyunculuklardan gelenler oluyor. İşte değişik şeylerden gelenler oluyor. Mecralardan gelenler oluyor ve kendileri şakalarını satabiliyorlar. 1,5 saatlik yani normal, o da bir yetenek aslına bakarsan. Yani 10 dakikalık belki materyali var ama onu öyle bir güzel anlatıyor, öyle güzel neşelendiriyor ki yarım saate uzatabiliyor. O da kendi yeteneğinin bir parçası oluyor. Ama ona tam olarak stand-up diyebilir miyiz?
Diyemeyebiliriz. Stand-up'ta beklediğimiz şey işte hakikaten sizin dediğiniz gibi 1,5 dakikada bir ritimli bir şekilde şaka duymak ve
Aynen.
Hı hı.
gülmektir aslına bakarsanız.
Ya açıkçası şöyle, ben İngiltere'de, Londra'da stand-up'a başladım. Orada büyüdüm. Ve şöyle bir durum var. Şimdi Türkiye'ye geldiğimde şunu anladım. Yeterince açık mikrofon olmadığı için stand-up yapmak isteyen kişi direkt benim bir saatlik şovum var diyor.
Hı hı.
Ha evet.
Bir tiyatro kiralıyor, orada şovunu yapıyor.
Evet.
Yani şu anda mesela BKM açık mikrofon var vesaire,
Çalışılabilecek daha az yer vardı.
Hı hı.
farklı yerler var. İnsanlar çıkıp orada materyal deneyebiliyorlar artık.
Hı hı.
Böyle bir fark var.
Eskiden böyle bir imkan yoktu bir
Yok.
Ki yine de Türkiye'de egolu bir dünya var tabii.
yandan da, doğru da söyledin.
Ben şimdi falanca kişiyim, 1,5 saatlik gösterimin minik minik parçalarını gidip açık mikrofonda mı deneyeceğim diye böyle bir egolarına yenilip denemeyenler var.
Halbuki yurt dışında
Ama biraz aslında evet, amatör dünyaya geri giriyormuş gibi hissedip hani oraya hiç girmektense kendi gösterimi direkt 1,5 saat yapayım kafasındalar.
yani Louis C.K. de çıkıyor, bir yerde deniyor aynen.
Evet.
Yani biraz böyle sonradan aslında kazanılmış bir gelenek olduğu için belki sanat geleneğini öğrenmeye çalışıyoruz hala.
Evet. Bir de evet, çok pardon. Bir de bu iş sahnede öğrenilen bir şey aslında.
Aynen öyle.
Yani deneyerek, çıkarak, yani şakanın çalışıp çalışmadığını deneye deneye aslında öğreniyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla biz de ilk başladığımızda zaten hani hepimizin aslında birer saatlik seti var ama ilk açık mikrofonlara çıkmaya başladığımızda 5 dakikalarla
Tabii
Evet.
başladık yani hepimiz.
hepimiz.
Sonra çıka çıka aa bu şaka tuttu, bu şakayı da bunun sonuna ekleyebiliriz diye böyle bir patern oluştu.
Hı, hı.
Ama bizim Fifi'nin şöyle bir şansı var. Best of'ları biz orada yapıyoruz aslında. Yani 20-25 dakika aslında en iyi şakalarımızı biz seyirciye sunduğumuz için çok büyük bir ritmi oluyor ve bir sirkülasyonu oluyor aslında.
Hmm.
Hani birimizden mesela espri anlayışı atıyorum çok uyuşmasa bir başka arkadaşımız çıkıyor, onunla mesela eğleniyor.
Evet.
Dolayısıyla hani arka arkaya olmasının da böyle bir şansı var.
Ben bu gösteriyi hemen bizim kabareye alamaz mıyım şu an
Hemen
Alabilirsiniz.
itibariyle?
alabilirsiniz.
Hemen alır.
Şu anda buradan
Alabilirsiniz
<laughs>
çıkıp gösterimizi yapabiliriz.
şu anda.
Şu seyirci hazır varken onları toplayalım.
Hayır, ben bunu hemen almak ve hemen tarih vermek istiyorum. Barış Bey.
Tarih verin.
Tarih istiyoruz, takvimi açıyorum.
Nerede? Adamı arıyorum. Bak burada sözleşme imzalayacak hale geldim.
Tarihler veriliyor.
Hemen kızlarla, bir de gelmeyen var.
Arkadaşlar yaşasın güzel. İşimiz de oldu.
Yok yazdık.
O da var.
5 kız hemen. Yani ve alt katı da, kulüp katını da orada hep özel geceler filan şey yapılıyor. Orayı kızlarla beraber diğer bir kızımız daha var. O da
Meltem Parlak var.
Meltem. Hangi? Yok başka.
Miray.
Miray'dan bahsediyorsun.
Miray mı?
Miray. Miray zaten çıktı burada.
Miray. Ha.
Miray var, bir de şey var.
Leslie.
Leslie var, Karaveli
Leslie Karavit.
Leslie.
var.
Evet.
Leslie.
Karaveli.
Onu seviyor musunuz bilmiyorum.
Leslie Karabi.
Radyoda çok cool kız o.
Bütün kızları seviyoruz.
Evet,
Bu da
Evet,
destekliyoruz
aslında bütün
aynen.
tabii.
Bütün kıza onunla beraber
meslektaşlarımızı seviyoruz. Niye sevmeyelim ki?
Kızları seviyorlar.
böyle performanslar ve stand-up gösterilerle alt katı hemen Kulüp katını, kabarenin alt katını hemen ta ta ta.
Alt katı bize kapatıyorsunuz
Bütün
Hemen alt katı
arkadaşlar.
hatunlar.
kapatıyorum.
<laughs> Lütfen.
Hatta kız oldukları için, kadın olduğu için bütün dükkanı üstlerine yapabilirim.
Hatunlarla kapanıyoruz.
<laughs> Tarlayı marlayı satıyor Okan Bayülgen.
Kimin üstüne yapacağız?
Bugün yaşasın.
Kadınların üzerine yapacağız.
Allah seviniriz.
Mizan günü.
Kadınların olduğu kulüpler bir kere efendi kulüpler olur, güzel kulüpler olur, temiz kulüpler olur.
Ay ne güzel.
Ondan sonra giren çıkan filan da ona göre tamam, bu işi bağladık.
Teşekkürler.
Şimdi nerede çıkıyorsunuz?
Bağladık.
Bana bir tarihle.
Heh, tamam.
Daha önce çıktığınız yerlerde bir daha ne zaman orada çıkacaksınız onu anlatın.
Açık söylüyoruz. Şimdi İstanbul Komedi Festivali var önümüzde en
Haydi bakalım.
Evet.
yakın. Ondan sonra 25 şu an başladı.
3 Kasım'a kadar şu an başladı.
Bu sene de dördüncüsü düzenleniyor. Onun ilk başından beri biz katılıyoruz her sene çok şükür zaten. Bu sene de iki şovla beraber İstanbul Komedi Festivali'ndeyiz.
Tabii bir tane yetmedi tabii ki.
Bir tane yetmedi.
Yani iki
Nasıl iki şov?
İki ayrı şov yap yani iki kere yapıyoruz
tane yani.
İki
gösteri
İki kere.
farklı mekanda.
de.
Aynı beş kız, iki farklı versiyon mu?
Aynen.
Ya komedi
Ya
Yo, aynı
festivali
genel olarak
versiyon.
ama evet.
başkaları bir kere çıkıyor ama bizi tabii çok talep olduğu için
Ha, siz iki gün çıkıyorsunuz.
İki gün
iki gün
İki gün çıkacağız.
çıkıyoruz.
çıkıyoruz.
Evet,
İki farklı. Hem
Evet, aynen.
evet.
Anadolu yakasına hem Avrupa yakasına.
Evet, 25 Ekim'de Anadolu yakasında
Söyle anneciğim.
Akasya'dayız.
Akasya'da.
25 Ekim'de.
Evet, Akasya'dayız.
25 Ekim.
Akasya Kültür Sanat. 2 Kasım'da da Feriye'deyiz.
Feriye Ortaköy.
Feriye'desiniz.
Evet, Feriye'deyiz.
Vay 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 vay.
Zorlu'da çıkıyoruz sahne aldığımız diğer mekanlar.
Zorlu'da nerede çıkıyorsunuz?
Zorlu'da Tuşe sahnesi, çok beğeniyoruz
Tuşe.
Tuşe, bir tuşeye gelmek istiyorum.
orayı da.
Bana bir tuşe yapsınlar orada.
Gelemediniz mi? Ay harika.
Vallahi yapsınlar.
Bir sonrakine gelin. Bir sonraki
Sizin kadar güzel olmasın, orası da çok tatlı
22 Ekim'de.
22 Ekim.
mekan. Yani mutlaka görün.
Tuşe daha biraz daha ufarağı galiba bizim.
Çok güzel.
Ufak ufak aynen böyle bir caz kulüp şeysi kafasında
100
Evet.
Evet.
orası ama çok tatlı. O da buradan tatlı olmasın. <laughs>
Hiç öyle kıskançlığım yok.
<laughs> Nasıl kırıldı?
Bir kere ben burada her şeyi kendi paramla yaptım.
Çok güzel. Maşallah.
Helal olsun.
Ben böyle bir sanayici filan, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz böyle bir yer kazandırdığınız için gerçekten.
Harika olmuş.
Sanayici filan olmadığım için hep böyle kendi kazandığım parayla yaptım. Kuruş kuruş kazandım bunu. Burayı yaptım. Onun için böyle yerleri gelir sabahtan iki su silerim. Ondan sonra tozunu alırım. Her tarafa bakarım.
Buralar benim, buralar benim.
Bir ampul sönse fark ederim filan. Bak arkamda bir kemirme tahtasında sönük ampul var mesela.
Ha, bir şey daha söyleyeceğiz. Bir de Ankara Komedi Festivali'ndeyiz yani bu sene.
Ha.
O da 8 Kasım'da.
Peki size böyle bir merak ediyorum. Ben bu sizi seyrettim şimdi işte çok da fifi filan. Nereden ulaşacağım?
Instagram'dan, sosyal medyamızdan ulaşabilirsiniz. Çok da fifi stand up yazınca biz çıkıyoruz.
Çok da fifi stand up
Stand up,
Evet.
yazacağız Instagram'dan.
evet. Evet,
Hem Instagram hem
Ve Facebook'ta da var.
Facebook'ta, Twitter'da var ama en aktif Instagram'ı kullanıyoruz.
Facebook'tan.
Orada gösteri tarihleri de var.
Tarihlerimiz de var. Aynen sosyal medyada paylaştığımız şeyler de var. Oradan takip edebilirler.
Genel olarak biletlerimiz Biletix'te zaten. Çok da
Biletix'te aynen.
Ha, Biletix'e de yazarsak
fifi olarak girdiğinizde
Tabii
Aynen öyle. Bütün
Tekli
size...
Biletix'te de.
gösterilerimiz de var.
gösteriler çıkar.
Bizi hep her türlü bulabilirler.
Evet.
Yani hiç merak etmeyin. Bizi her türlü bulabilirsiniz.
Çok da fifi yazınca biz çıkıyoruz şu anda zaten.
Evet.
Evet.
Peki sizi biraz tanıtmak istiyorum. Şimdi Aslı'dan başlayalım. İngiltere'de doğup büyümüş, Stand-up'a da orada başlamış. Sonra ne oldu da buraya geldin?
Sonra ne oldu Okan'cığım? Olay ya <laughs> Avrupa'ya gidenler bilir. <laughs> Andığını çok. <laughs> Okan'cığım dedi, hoşuna gitti.
Kokoreçin almaması.
Evet.
<laughs>
Bu yabancı ya böyle.
Tabii ki denilebilir.
Ya ben bunu stand-up'ta da anlatıyorum.
Öğretimi.
Açıkçası ya Avrupa'ya gidenler anlar. Ya orada hava hep karanlık, hep kasvetli. Yani insanın psikolojisi gerçekten bir süre sonra bozuluyor. Sıkıldım ve çocukluğumdan beri Londra'dan
Nasıl orada hep? Neresinden bahsediyorsun? Londra'dan mı? Londra'da hava hep... Bize
ya
En büyük
hayır.
hep kara, ya bayağı gri ama,
derdimiz bu olsun.
Tatlım efendim, bize İstanbul aydınlık geliyor.
bayağı gri ama.
Burada neredesin? Los Angeles'ta yaşamıyorsun ki, bu da İstanbul ayol.
Bundan sonra Los Angeles'e gidebilirim. Yeterince güneş yok galiba İstanbul'da.
<laughs> Ya.
<laughs> Kaliforniya'da senin 360 günü güneş var ya.
Var var İstanbul. Ya ben gittim hayatımda bu Amerika denen kıtanın şeyin bir tek Los Angeles'ına gittim.
Çok değişik.
O kadar sıkıntılar bastı beni.
Evet.
Ya.
Ya orada şey, sokakta insan yok.
Ben
İlla ki arabayla her yeri geziyor. O biraz değişik.
arabayla oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, evden eve gidiyoruz.
Çöl gibi.
Hep
Evet.
Şey güzel, Santa Monica güzel ama orada insanlar yürüyorlar sokakta.
sanatçıların evlerine gittik. Santa Monica'yı filmlerde seyrediyoruz.
Evet.
Peki niye buraya kalktın geldin?
Ben sıkıldım İngiltere'den, bir değişiklik istedim. İstanbul'a geldim. İstanbul'a çocukluktan beri gidip geliyorum zaten. Her zaman burada yaşamayı denemek istemiştim. Geldim İstanbul'a tek bavulla. İstanbul'a yerleştim. Ve burada da bu stand-up işlerine bulaştım.
Haydarpaşa'dan mı?
Tahta bavulumla.
Bir baktım kadınlarla stand-up yapıyoruz.
Harikulade.
Olay bu.
Peki.
Edinburgh Festivali'ne çıktım 5-6 kere, orada şov yaptım.
Anam.
Onu da söyleyeyim.
Ya
Anam.
Evet. Hep
Peki
Türkiye'de Edinburgh Festival.
bana niye ondan bahsetmiyorsun
Evet, hep diyorum.
oradaki şovun in
diyorlar.
Diyorlar.
English miydi?
In English.
Ya
Ay
İngilizce daha iyi.
In English.
ne zor kızın işi yahu.
Zaten İngilizcesi daha iyi Aslı'nın.
Evet.
Daha iyi,
Tabii.
Tabii ki.
ana dili yani gibi.
Türkçe'de kelimeler bazen
Aynen.
burada
sapıtabiliyor.
Biraz Türkçe'de zorlanıyorum.
Türkiye'de Edinburgh Festivali'ne çıkmış tek kızımızdır.
Evet.
Yani 50 arasan bulamazsın.
Vay.
İstanbul'da da İngilizce şovlar yapıyoruz. Stand Up Turkey var, o da BKM'de oluyor çoğu zaman. Ben de Bosphorus Comedy Nights diye bir gece düzenliyorum. Vesaire İngilizce gösteriler de yapıyorum.
Bak burada seni özel olarak ben senin gösterilerini satarım burada.
Tamam, yapalım.
Aha.
Kesin.
Yabancılara. Ya.
Expatlere satarım.
Ya.
Tamam, expatlere
Hı.
Özel, çünkü onlar da şey yapıyorlar, merak ediyorlar.
satalım Okan.
Bizim gideceğimiz, eğleneceğimiz kendi dilimizde şeyler yok mu
Nere vardı?
Ayarlarız.
Hı.
diyorlar.
Tamamdır.
Evet.
Var. Olmaz mı?
Peki geldik Deniz'e.
Buyurun benim.
Deniz'de bak şimdi seninle Aslı, seninle ilgili bilgi İngiltere'de doğmuş büyümüş. Ne okudun, ne ettin, hiçbir şey yok.
Başka hiçbir şey yok. Yok. Anlatayım mı?
İngiltere'de doğdu. Anlat. Özür dilerim.
Hukuk okudum, psikoloji
Tamam canım.
Hukuk.
okudum.
Bunların hepsi, Allah Allah. Bunların hepsi İngiltere'de mi okudun?
Evet. İngiltere'de okudum.
Niye böyle hayırsız evlat olarak yetiştin ya?
Biraz öyle oldu, biraz öyle. Sonra bu radyo televizyon olaylarına bulaştım.
Evet.
BBC'de çalışırken de stand-up'a bulaştım.
BBC'de de çalıştın.
Evet.
Yaş kaç abla?
Onları söyleyeyim. Oralarını veremiyoruz.
Söylemeyeyim, tamam söylemeyeyim.
28.
28, tamam.
<laughs>
Evet. Ama bu kadar kariyer yap, sonra gel işte memleket çekiyor.
Evet ya işte çekiyor biraz canım.
Memleket çekiyor. Peki gelelim Deniz Özturhan'a.
Kokoreç, kokoreç.
Deniz Seviyesi isimli tek kişilik stand-up gösterileriniz de var şekerim.
Var. Hatta ben şeyi de söyleyeyim.
Marmara... Ha söyle tatlım.
Ben de Komedi Festivali'nde ayrıca kızlardan ayrıca 31 Ekim'de BKM'de olacağım.
Ay.
Ne azmışsınız siz bu geçen zaman içerisinde. Kaç iş tane iş yapıyorsunuz ya?
Çıldırdık. Sürekli sahnedeyiz işte.
Evet.
İşimiz bu aslında. Normal.
Bravo, bravo.
Teşekkür ederim.
Marmara Kamu Yönetimi mezunusunuz, reklam yazarlığı yaptınız.
Yaptım.
Ama ve lakin şimdi de metin yazarlığına devam ediyorsunuz.
Her zaman metin yazarlığı, yazarlık ilk mesleğim.
Biz tanışıyor muyuz reklamcılık yıllarında? Galiba.
Evet aslında tanışıyor.
Kötü bir şey mi geçti aramızda?
<laughs>
Dur ayol.
Evet, aslında bir
Falan diye böyle.
Böyle bir hani
tereddütle söyledi, söylese.
Dur ben de demans hatırlamam belki.
ortaklarım, hayır ortak tanıdıklarımız sizin için çalışmış benim eski ustam olan mizah yazarları var.
Hemen bir Google'a girelim.
Benim aslında ilk mesleğim mizah yazarlığı zaten.
Ha.
Oradan geldiğim için beraber çalıştım. Mizah yazarları da sizinle çalışmışlardı vaktiyle.
Allah sizden razı olsun. Peki efendim.
Çok sağ olun.
Hande Hanımcığım, siz de radyo, televizyon, sinema bölümünden mezunsunuz.
Evet.
Çok güzel hareketler bunlarda oynadınız.
Evet.
Ve mizah yazarlığından geliyorsunuz.
İşte aslında mizah yazarlığı da o skeçlerde yazmaktan belki öyle bir
Evet.
Evet.
bilgi olmuş olabilir. Evet, sinema, radyo, televizyon aynı okulda okuduk Şirincan'la.
Evet. Sınıf arkadaşıydık.
Biz üniversiteden arkadaşıyız zaten.
Sınıf arkadaşsınız. Şirincan Hanım da radyo, televizyon, sinema mezunu.
Evet, evet.
Evet.
Hem oyunculuk hem yazarlık yaptınız. Çok güzel hareketler bunlarda.
Evet.
Evet, ben daha çok reji asistanlığı yaptım aslında.
Evet.
Televizyonda çalıştım, sinema filmlerinde çalıştım, kamera arkasında çok bulundum. Oyuncu olmak hep içimde olan bir istekti ama ailem yavrum yapma sürünürsün dedi. <laughs> Ben yine de sürünmenin bir yolunu buldum.
Memur ol, memur ol.
Evet.
Biraz uzun yoldan geldim buraya ama böyle oldu. Hande sen yarım kaldın,
Ha.
Hayır artık
sen anlat.
Cem Yılmaz'ın son filminde de rolü var.
sürünmüyoruz canım, sen de.
Onu da bahsetsene.
Güzel.
Emekliyoruz. Hı?
Hı?
Cem Yılmaz'ın yeni filmde rolü
Ay evet, şimdi bugün
Kara komiklerde.
var.
galadan geldim,
O
Evet.
evet.
galadan geldi.
Galadan koşa koşa geldim. Çok güzel filmler.
Nasıl geçti galanız?
Ay çok hoştu.
Evet.
Merhaba merhaba diye.
Evet.
<laughs> Biraz yüzüm yoruldu.
Güzel.
Yok, güzeldi, çok tatlı geçti.
Gülmek zor bazen değil mi?
<laughs> Gülmek <laughs> bazen yorucu olabiliyor. Filmler harika olmuş ama gerçekten.
Hı.
Bu şimdi gelemeyen Meltem Parlak'la da biz konuşalım.
Hı.
Ondan da 4 tane kitabı varmış onun da.
Vardır.
Evet.
Evet var.
Ve Evlenecek Miyiz adlı tek kişilik gösterisi de varmış.
Var. Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Evet.
Evet. Ya o da yani siz hepiniz çok iyi kariyerler yapmışsınız, değil mi?
Sonra niye buradasınız?
Sonra sahnelere atmışız kendimizi.
Ay hiç öyle söylemiyorum. Bu zamanın ruhudur, bunu hissetmektir. Ayrıca da çok acayip bir şey değil mi? Diyelim ki bıraktın bu işleri. Tekrar işte reklamcılığa döndün, yazarlığa döndün efendim.
Hı hı.
Allah korusun ama.
Yok, evet.
Şeye dön.
<laughs>
Hayır, olabilir.
Evet. Olabilir.
Olabilir.
Hayat.
Döndün mesela. Evli olan var mı aranızda?
Yok.
Ama
Ha.
Size selam var Kaan Sezyum'un, beni de çağırsın diyor.
Yani.
Hı?
Beni de çağırsın, sorularını bana iletsin diyor.
Aa. Aa.
Hatta diyor ki ben daha zekiyim diyor.
Aa.
Kimden daha zeki, senden mi?
Herkesten.
Vay, herkese. Tabii herkesten eyvallah.
Allah'ım ya.
Kaan Sezyum.
Completely yani.
Bayılırım ben ona.
Ya çok bayılanı var ama onu geçelim çünkü ona bayılmaktan bizden bahsedilemiyor.
<laughs> Bir de bana sorun mu diyor.
O yüzden hep böyle bir oradan da o virajı da alıyorum.
Evet, ben bayılırım ona. Bayılırım. Harikulade adam. Peki. Şimdi yani şunu söylemek istiyorum. Niye o evliliğe geldim?
Hı.
Çünkü yani mesela işte
Hı.
Ne zaman çoluk çocuk yapacaksınız?
evlendi, çocuk yaptım, mocuk yaptım falan.
Sizi kim alır diyor.
Düşünsene çocuğun annesi stand-up komedyen yani.
Senin annen komedyendi yavrum diyor.
Değil mi? Çok çok acayip. Senin annen komedyendi yavrum. Evet. Yani.
Yani aslında dünyada bunun örnekleri var. Ali Wong işte şeyle çıkıyor, karnı burnunda çıktı
Bak hamile çıktı ya.
Evet.
Bayağı evet.
sahneye ve çok da yani kafasına göre anlatıyor. Bel altı demeyeyim de kafasına göre diyeyim. Annelikle ilgili de çocuk sahibi olmakla ilgili de konuşan stand-upçı da var dünyada.
Şimdi Amy Schumer zaten yeni doğurdu.
Amy Schumer'ın
O da kesin doğum hikayelerini anlatacaktır bol bol stand-up'ında.
Evet.
Allah anıl babalı büyüsün.
Peki bana şeyden söz edin. Yani bir direnç, seyirci direnci var mı kadın olduğunuz için ve biraz ağzınızı bozarsanız ya da biraz bel altına inerseniz ne oluyor?
Var mı? Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunu merak ettiğim için soruyorum. Var mı yok mu? Belki de var sanıyoruz, yok.
Var.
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 Kesinlikle var.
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 Ya dünya, ya şöyle bir durum var. Şimdi dünyada da
Dünyada da var mı?
Dünyada da var.
var.
Bence var.
Evet.
Ama tabii ki yani Avrupa'da,
Bir kadın niye böyle şeyler anlatıyor diye mi?
Amerika'da o kadar bu kadın niye böyle şeyler anlatıyor değil de ben şunu diyecektim aslında. Genel olarak stand-up'ta zaten yani stand-up işini yapan insanların %80'i erkek zaten. Kadınlar her yerde azınlık zaten stand-up komedide.
Hı.
Tabii ki Türkiye'de de durum bir tık daha zor olabiliyor yani.
Yani bu işin zencisiyiz. Gerçekten bir dışlanma yaşıyoruz gerçekten.
Aa, evet.
Öyle bir tatsızlık oluyor.
Falan diye.
<laughs>
Bir dışlanma yaşıyoruz ki.
Yani ama
Yani erkek komedyenler, lafını böldüm hayatım.
yani şöyle söyleyeceğim.
Şimdi erkek komedyenlerle ben çok çıktım. Kızların en eskisi benim sahnede.
Hı. Hı hı.
Hı.
Çok da mizah yazarıyla çalıştım. Mizah yazarından geldiğim için 65'ten beri sahnede bizzat erkeklerle çalışıyorum.
1965'ten beri.
Bence erkeklerin arasındayken o zorlanmayı yaşıyorduk. Kız kıza beraber çıktığımızda ve kadın seyirciyle bu çok da Fifi ekibiyle buluştuğumuzda bence o direnç çoktan kırıldı.
Hı. Evet. Doğru.
Yani kadın seyircimiz de bizi bağrına basmak için çok hevesli çünkü ilk defa kadına dair bir takım konulardan bahsedildiğini görüyorlar.
Hı. Hı.
Kendilerini sahnede anlatıldığını, onların sorunlarının, onların dertlerinin anlatıldığını görünce çok eğleniyorlar.
Hı.
Erkek komedyenlerde de bizim başarımız ekseninde, yani çok da Fifi başarısı ekseninde en fazla ne kadar güzel oluyor. Bunlar nasıl böyle oluyor? Biz çünkü bu grup Berlin'de de gitti sahne aldı ve çok nadir şu anda Türkiye'de böyle bir şey olması.
Berlin nasıl geçti?
Berlin'de 3 sold out show
Çok güzeldi,
Muhteşem geçti.
yaptım.
muhteşemdi.
Oo,
Evet.
Harikaydı.
bravo.
Bir Gorki,
Çok çok iyiydi.
Biz şimdi şöyle benim de bir kadın oyunum var.
Maxim Gorki'de çıktık.
Hı.
Yani ben o oyunun şeyiyim yani berbat herifiyim.
Evet, duyduk onu, gördük. Çok güzel.
Yani oynadığım rol öyle bir herif. Beş kadınla beraber oynuyorum.
Evet.
Hı hı.
Biz de onu izlemek istiyoruz.
O biz miyiz? Yok, o biz değiliz.
Ben çok merak ettim.
Lütfen hemen davet edelim. Ne zaman var?
Ne zaman geliyoruz?
Lütfen, lütfen. Evet, evet.
Hemen söyle.
En yakın zaman.
14 Kasım ilk.
Yapma, o kadar var mı? Ha, bir de turnelere gidiyoruz şimdi.
Hı. Turne.
Ha.
Aman şekerim, Almanyalar, İngiltereler falan filan.
Harika.
Ay ne güzel.
Oo,
Ne kadar hoş.
Çok seviyoruz biz de turne.
Harika. Şimdi
Ondan sonra
Oyunun ismini söylemediniz.
yapmamız gereken Okan Bayülgen'i grubumuza
Harem Kabare.
Harem Kabe.
Harem Kabare.
Ankara Komedi Festivali'nde de varsınız, ben gördüm.
şey yapıp dahil edip.
Var mıyız?
Evet evet.
Vallahi varsınız.
O zaman 15 Kasım odur o zaman.
Vallahi beni şekerim, beni götürüyorlar.
14 Kasım o herhalde belki de.
Bir tane asistanım var, arabayı kullanıyor.
Hı.
Vallahi ona diyorlar ki şimdi diyorlar uyandır, seslendirmeye götür.
Nereye götürürse mi?
<laughs> Şuraya gidiyoruz.
Oradan radyoya götür, oradan kabareye götür.
Çok iyi.
O galiba turnelere de öyle gideceğim ben. Böyle bir garip bir döngü içindeyiz. Hayatı yavaşlatamıyorum.
Hmm.
Hayatı yani hakikaten yakınıyorum bundan. Yani hayatı yavaşlatamıyorum.
Hmm.
Hayatı yavaşlatamamak da üretim olamıyor. Yani dala bakamıyorum.
Hmm.
Mesela dala bakmak.
<laughs> Ama lazım üretirken özellikle saatlerce.
Yani gibi bir şey, kahveye, kahve fincanına bakamıyorum. Sürekli içiyorum böyle kahve, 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 kahve,
Hmm.
Ama nerede? Ama
Hmm.
filan falan.
nerede? İşte burada.
Yani böyle bir şey. Ama siz de böyle bir döngüdesiniz değil mi?
Evet, biz de turneler yapıyoruz aynen, hem şehir yani İstanbul dışı.
Ama şimdi stand-up'tan bu parayı kazanamazsınız daha.
Ondan sonra
Kazanıyor musunuz?
yok yani şey ama daha tam yani hani evet
Bir şeyler kazanıyoruz Allah'a şükür.
Masada
Ama tam böyle şey
tam da yok
damlıyor.
yaptınız mı?
Yok daha
değil, tam değil.
Yani
Yani ayrı
tam sürüme geçmedik.
diğer işler de...
tabii kendi diğer işlerimizden destekliyoruz kendi
Evet.
Ha.
hani şey kazancımızı biraz oyunculuktan ya da hani başka ne varsa.
Oyunculuktan biraz.
Ama tabii ilk çıktığımız zamana göre çok daha iyi durumdayız, orası net. Yani 3 yıl oldu işte biz kurulalı.
Evet.
Vallahi hepimiz emek emek.
Maşallah.
Bizim az önce kazanan hanımefendiden ben şey istiyordum.
Özür dilerim, ben geciktim. Yani bir iki sene zaten televizyona çıkartılmadım.
Yok biz de anca demlendik ama ya. <laughs>
Ama çıktığım zamandan bugüne kadar sizi davet etmekte geciktiğim için
Yok
Estağfurullah
af
estağfurullah.
hocam.
diliyorum.
Estağfurullah.
Biz de hakikaten
Yani.
Rica ederiz.
anca demlendik ve yani piştik sahnede aslında.
Aynen.
Bence doğru bir zamanlama.
Öldüreceklerimizi öldürdük.
<laughs>
Yani ekibi biraz rötuş
Evet. Elemeleri yaptık.
O anlamda.
yaptık. Aynen.
Çok kalabalıktı.
Ekip oturdu. <laughs>
Evet.
Bir dakika, ben tarihleri unuttum.
Evet.
Şimdi siz söylediniz, ben unuttum onları.
Tamam.
Ne zaman neredesiniz?
En yakın.
Ha, en yakın.
En yakın Zorlu'dayız 22 Ekim'de Tuşe.
22 Ekim.
Evet, 25 Tuşe'deyiz.
Tuşe'de. Ha.
25 Ekim'de Komedi Festivali'nde Akasya'dayız.
Akasya. Neresi bu Akasya?
Kültür Sanat.
Asya
Karşıda 2 Kasım'da da burada Ortaköy'de Feriye'deyiz.
2 Kasım'da da Ortaköy'de Feriye Salonu'nda.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Orada.
Çok tatlı.
Peki. Çok acayip teşekkür ederim. Şey mi? Grup indirimi yapıyor musunuz kendinizle ilgili olarak?
<laughs> Ne açıdan?
Biz mi indirimli gidebiliyoruz yoksa?
Sahneye çıkarken sizin grup indiriminiz var mı?
Hangi açıdan?
Yani biz size burada sahneye çıkartırken size ödeyeceğimiz parada bir stand-upçı çarpı 4 mü?
Ha.
Yoksa
Oh.
çarpı 5.
<laughs>
ha pardon,
Abi.
Çarpı 5 mi?
evet, çarpı 5 mi? Yoksa İndirimli mi?
Şimdi anlaşırız.
Yani çarpı 5 onu mu indiriyoruz?
Konuşuruz. Siz ne veriyorsunuz?
Anlaşırız onu, onları
Onları konuşuruz. Anlaşırız. O konuyu
Ben
konuşuruz.
konuşuruz.
alt katı da üst katı da sizin üzerinize yaparım.
Tamam. O zaman çok teşekkür
Tamam. O zaman
Bayılırım.
ederek çıkıyoruz.
bir kolaylık yaparız.
Kadınların şov dünyasında olması muhteşem bir şey. Ben adamlardan bıktım.
Teşekkür ederiz.
25 yılım adamlarla geçti.
Adamlar da adamlar bıkmış olabilir. Doğru.
Adam, adam kompleksi, adam kıskançlığı,
Adam adama.
Of evet.
adam ya korku, adam egosu.
Egolar, egolar.
Adam egosu diye bir
Egolar.
Onlar hiç ego yapmaz.
şey yani.
Olur mu?
Ay erkekler ego.
Bize neler söylüyorlar? Ay yani 5 kadın.
Nasıl anlaşıyorsunuz? Nasıl dağılmadınız?
Böyle şeyler.
Hı.
Nasıl sürekli kavga ediyorsunuz değil mi?
Onlar yastık savaşında
Aa.
Biz hep böyle şeylerle karşılaşıyoruz.
olduğumuzu hayal ediyor.
Yani ya 5 kadın nasıl idare ediyorsunuz? Öyle mi? Saçınızı yolmuyor musunuz? Yani
Halbuki daha sabah yolduk yani birbirimizin saçını.
anlatamıyoruz insanlara. Yani biz medeni insanlarız ve biz beraber bir iş yapıyoruz.
Evet.
Biz anlaşabiliyoruz. Profesyoneliz.
Niye böyle önyargılar var?
Yani kadın böyle bir şey canlanıyor insanlara. Kadın
Bilakis birbirimizi
Ha.
dedikodu yapar falan. O kadar klişe.
gerçekten çok fazla destekleyen bir ekibiz özellikle.
Hmm.
Yani hele ki kötü geçen bir gösteriyse, hele ki hani biraz seyirci az, zor bir mekandayız.
Hmm, hmm.
O kulis nasıl oluyor biliyor musun? Hepimiz pamuk gibiyiz, herkes birbirini
Evet.
Mum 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 mum.
selfiliyor, saçlar okşanıyor, işte
Hı hı.
Hmm.
iltifatlar ediliyor yani.
Hmm.
Yani çünkü birimizin kötü geçmesi şovun genelinin aslında
Evet birazcık abartılı <laughs> ama gelme.
Tabii.
O oluyor mu?
yansıyacağı için
Abo.
Yani mesela diyelim ki nasıl bir sıra var?
Biraz öyle oluyor.
Değiştiriyor musun sıranı?
kura çekiyoruz canım.
Kura çekiyoruz.
Ha, kura çekiyorsun.
Çünkü ilk sahneye çıkan, ilk şakayı yapan aslında seyirciyle tanışan kişi oluyor.
Evet, hak geçmesin diye. Evet.
Ya.
Ve seyirciye göre o kadar çok değişiyor ki %50, yani 50-50 değil mi?
Tabii. Bu iş öyle tabii.
Yani bu şey var mı?
Neredeyse öyle yani.
Hani bayrak yarışı gibi mi? Birisi yanlış çıkış yaparsa arkadan gelenler de etkileniyor mu?
Evet.
Tabii
Acaba?
Toparlaması
toparlamak
Etkileniyor.
gerekiyor.
açısından
Ha.
Evet.
etkilenebiliyor tabii.
Evet.
Ha.
Ama yani hani sonrasında toparlıyoruz artık. Hani ona alıştık.
Artık çok profesyonel olduk. O kadar çok çıktık ki yani ilk çıkan evet seyirciyle birazcık zor bir seyircidir, birazcık farklı bir mekandır, çok büyüktür, tam
Evet, evet. Evet.
Hı.
algılayamıyordur, bir şeydir. Bir sürü parametre olabilir.
Hmm.
İlk çıkan bir sendelese de arkadan gelen haydi filan diye bir
Haydi Allah diye.
Evet, evet,
Evet.
halter kaldırıyormuş gibi sahneye çıkıyor.
evet, evet.
Evet.
En sonuna kadar enerjimizi yükselterek devam ettirmeye çalışıyoruz gösteriyi.
Evet.
Hı.
Harikulade. O kadar mutlu oldum ki geldiniz
Biz
Ben de çok, biz de
diye.
de çok mutlu
çok mutlu olduk
Teşekkür ederim.
olduk
yani
Hanımlar, beyler, çok
gerçekten.
çocukluğumuzdan beri.
da fifi stand-up gösterisi. Alkışlıyoruz.